Tabii ki daha önce orada geçmiş dönemlerde kızartmasıdır, cipsidir, kalori ağırlığı yüksek ama beslenme değeri az olan gıdalarımız tüketiliyordu. Çok ileri seviyede obeziteye yol açıyor beslenme bozuklukları. Burada tabii bizim amacımız 9 tane Ereğli'den, bir tane de Alaplı ilçemizden var.
Bir tane de
Bugün herhalde bir de merkezden bir ve iki tane bir başvuru oldu.
iki tane okul oldu.
Bizim amacımız bunun sayısını olabildiğini arttırmak, hatta tüm okullarımızın beslenme dostu okul unvanına sahip olmasını istiyoruz. Burada şu an Türkiye'de herhalde tüm Türkiye için konuşuyorum. 800'e yakın, 800 civarı bir okulumuz beslenme dostu okul unvanını aldı. Sertifikaları verildi. Biz bunun içerisinde Zonguldak olarak 10 okulumuz var. İnşallah daha da artar istiyoruz. Artmasını istiyoruz. Hakikaten şu an Türk Halk Sağlığı Kurumu bizim Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak obeziteyi çok önemsiyoruz. Bizim sağlıklı yaşam hareketi yılı 2014-2017 olarak da bizim kendi programımıza alındı. Biz bu sebeple ilimizde, ilçelerimizde her cumartesi günü, yani her haftanın bir sonu biz gene cumartesi günleri stadımızda yürüyoruz. Yaklaşık olarak bir yarım saat, bir saat sürüyor. Bu bizim mütemadiyen her hafta sonu düzenlediğimiz bir şey. Biz burada bu yürüyüşümüze tüm Zonguldak halkı davetli, ilçelerimizde de bunu yapıyoruz. Buradaki amacımız hani biz bir sertifika ama burada amaç farkındalığımızı arttırmak. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Devamını diliyoruz. Şartların devamını ve sayılar artmasını istiyoruz inşallah. Hayırlı olsun efendim.
Okulları biz tek tek böyle beslenme dostu okul olmak için dolaşırken Kurtlar Okulu'na gittiğim zaman oradaki genç dinamik bir kitleyi gördüm. Öğretmen ve idarecileri gördüm. Çok ilgiliydiler ve çok böyle işi gönüllü olarak yapıyorlardı. Sayın Hocam, çalışmalarınızın devamını diliyorum. Gönül rahatlığı içerisinde bu sertifikayı size veriyorum. Buyurun efendim.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda sağlıklı beslenmeyi sağlamak ve öğrencilerimizi duyarlılık haline getirmek üzere Sağlık Bakanlığı ile yapmış olduğu protokol gereği Beslenme Dostu Okul projesi gerçekleşti. Tüm projelerde olduğu gibi bu projeyi de ilçe olarak önemsedik.
Zonguldak genelinde 10 belge dağılımı vardı. Bunun 9'u Ereğli, bir tanesi de Alaplı'dan. Öğrencilerimizin sağlıklı beslenmeleri demek, geleceğimizin sağlıklı olması demek. Bizim için önemli bir proje. Sayın İl Müdürümüzün de dediği gibi öğrencilerimizin sağlıklı olmasını temin etmek amacıyla bundan sonraki yıllarda tüm okullarımızın bu belgeyi alacak nitelikte temizliğinin ve gıda temininin sağlanması yönünde çaba sarf edeceğiz. Bundan sonraki belge törenlerinin daha kalabalık olacağını umuyoruz. Her şeyde olduğu gibi Ereğli yine bu konuda öncülük etmeye hazır. Tüm çalışmalarımızı okullarımızla, okul müdürlerimizle beraber sürdüreceğiz. Biz yine Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu protokol çerçevesinde öğrencilerimizin gelişimine ve sağlıklı beslenmelerine katkı sağladıkları için.